Yani bir süre böyle ailecek polis korumasında olacağız. Yani bir yerden bir yere giderken yalnız gitmeyeceksiniz. Ben de bir hafta yokum zaten, İstanbul'da olacağım bu soruşturma için. Yani işte durumumuz biraz böyle.
Ne kadar sürecek peki bu koruma işi?
Ne kadar sürmesi gerekiyorsa.
Ne yani, serbestçe dolaşamayacak mıyız dışarıda?
Altaycığım bak durum ciddi. Bu daha önce de başımıza geldi İstanbul'da. O zaman sadece tehdit edilmiştik. Şimdi daha da ileri gidebilir her şey.
Yani öyle evden de dışarı çıkamayacağız gibi bir durumda yok şimdilik.
Ama evden okula, okuldan eve.
Canancığım şimdi.
Ne Canancığım? Ne ya Selim?
Ya ayrıca zaten bize niye bir şey yapsınlar ki? Saçmalığın önde gideni.
Ya ne anlatıyorum ben burada ya? Niye dinlemiyor kimse beni bu evde?
Tamam ya, niye bağırıyorsun?
Anne iyi misin ya?
İyiyim, iyiyim. Su içeceğim bir.
Siz biraz kalın burada. Canancığım sen bir sakinleşecek misin? Ne olur ya?
Deniyorum. Selim, gerçekten deniyorum ama yani olmuyor. Ne olacak böyle?
Ne olacak ya? Suyunu içeceksin, sakinleşeceksin. Bir şey olacağı yok Canan. Ne olursun ya.
Ha, suyumu içeceğim, her şey bitecek mi?
Evet.
Akgün senin önüne atlamasaydı ne olacaktı? Selim, kaçırma gözlerini ya artık bir cevap ver.
Canancığım yani artık durum ay...
Yok ben söyleyeyim ne olacağını.
Söyle.
Akgün'ün yerinde sen yatıyor olacaktın, hatta belki daha kötüsü. Yani bir şey olmayacak öyle mi? Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun sen ya?
Canancığım şu an durumlar aynı değil ki. Değiştirdik, önlemlerimizi aldık. Görmüyor musun? Biz polis korumaları var, çocuklarla konuştuk, her şey bilinçlendirdik. Yani ona göre adımlarımızı atacağız. Daha yani bilemiyorum ki ben, sen söyle ne yapayım daha?
Bırak bu davayı. Ya savcılığı bırak demiyorum. Al tayinini buraya. Bırak şu adamların peşini artık.
Canancığım ya.
Yıllardır yetmedi mi kellik olduk da peşlerinden koştun, koştun, koştun da yani ne oldu? Sonuç ne? Ya çocuklarınla burada vakit geçir. Bunun için gelmedin mi sen buraya?
Canan.
En azından bir düşün. Bak İstanbul'a gittiğinde, bir yalnız kaldığında şu geçir bir aklımdan şu söylediklerim. Artık çok da fazla bir şey istemiyorum ya.
Tamam düşüneceğim.
Söz mü?
Söz. Ama sen de ağlamayacağına söz ver. Tamam. Sen ağlayınca ben düşünemiyorum. Ben çocuklarla vedalaşacağım.
Herkes sana emanet, tamam mı? Haber vereceğim sana. Yağmurcuğum, hastanede biraz gerildik ama sen akıllı kızsın. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu biliyorsun. Senin adının Akgün'le aynı cümlede geçmesini istemiyorum Yağmur. İstemiyorum çünkü...
Tamam, açıklamana gerek yok. Artık biliyorum. O adamın ne yaptığını, nasıl biri olduğunu. Ama emin olabilirsin, artık bizi yan yana görmeyeceksin.
Aferin. Aferin. Sana güveniyorum.
İyi yolculuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.